Selam çiçeklerim. Bugün Baldimizin 60. günü. <laughs> Çok güzel oldu. 60 gündür beraberiz. Evet, seninki nasıl? Seninki de çok güzel değil mi? Şu öndeki bebişimiz her geçen gün birazcık daha büyüyor. Her geçen gün. Ay çok güzeller. Sen de böyle bakıp bakıp seviniyor musun? Ay çok emek harcadık. 60 günü geçirdik, görüyorsun değil mi? Baya baya bir emeğimiz oluyor bunlarda. Çok güzel gözüküyor. Sen de böyle beğeniyor musun? Bakıyor musun? Çayını kahveni yanına alıyor musun? Zaman zaman ben de alıyorum. Hadi büyüyün, hadi büyüyün diye söylenip duruyorum. Ama şunlara gelmesi bakalım kaç gün olacak, kaç günde bu hale gelecek. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Evet, bugün de anlatacaklarım bu kadardı. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hoşça kalın.